Eğitim'in sunduğu yerel seçim 2024 devam edecek.
Bu Ramazan'da en güzel bayram hediyeleri yine yöremden.
Kadınların gözdesi 20 adet Philips robot süpürge. 20 adet Weber gaz grille mangal keyfi her yerde. Tam 1000 adet önlük ve eldiven seti. Avrupa'nın tercihi Yörem'den 100 adet hediye paketi. Instagram sayfamızı takip et, çekiliş postunu beğen ve iki arkadaşını etiketle, sen de kazan. Yörem hayırlı Ramazanlar diler.
Ramazan halden anlamanın vakti. Bugün açlık çeken insan sayısı her zamankinden daha fazla. Her 10 kişiden biri yeterli beslenemiyor. Islamic Relief dünya çapında 1 milyondan fazla ihtiyaç sahibine gıda yardımı ulaştırıyor, Ramazan'da sofralara sıcak bir yemek koyuyor. Sen de yardım et. Bugün değilse ne zaman? Şimdi bağış yap.
Turkuvaz Romantik. Kalbinin sesini dinle.
Ramazan yardımınla muhtaç bir aileyi sevindirmenin tam vakti. Şimdi online bağış yap.
Niyazoğlu Özel Eğitim'in sunduğu yerel seçim 2024 devam ediyor.
Enteresan bir şey var mı?